Çok müjdeli bir haber vereceğim. Arkadaşlar ben bir kanal buldum ve bu kanalda çok güzel e, ödüller var. E, yani gerçekten çok güzel ödüller var. Bu Q R'ları okutunca size ödül veriyor.
Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Şöyle sesi kısayım ama ilk önce ses çok çıkmasın.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Yoksa kod çalışmaz.
Arkadaşlar bu Q R kodları size sıra sıra göstereceğim ya da direkt kanala girin.
Bu kodu tarayarak ücretsiz hediyeni alabilirsin ama unutma ki videoyu beğenip kanala abone olmazsan kod çalışmaz.
En mantıklısı kanala girip bakmak. Ama bu sefer e, Q R'ı okutamazsınız.
Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
O yüzden videomdan falan bakarsınız arkadaşlar.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek.
Şöyle e, bunu okutursunuz.
Yoksa kod çalışmaz. Bu Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Sıradakine geçiyorum. Bunu da okutun arkadaşlar. Şöyle hepsini okutun hatta çünkü hepsinde ödül var.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Yoksa kod çalışmaz.
Birkaç tane de olsa.
Bu kodu tarayarak ücretsiz hediyeni alabilirsin ama unutma ki videoyu beğenip Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Şöyle hemen sıradakine geçelim. Burada da bir tane Q R kod var. Arkadaşlar e, önceden attıkları e, videolardaki bazıları çalışmıyor.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Yoksa kod çalışmaz. Bu kodu tarayarak ücresiz hediyeni alabilirsin ama unutma ki videoyu beğenip kanala abone olmazsan kod çalışmaz.
Onları size söyleyeyim. Bunlar ama çalışıyor büyük ihtimal. Siz hepsini okutun ama yine de ödülleri kaçırmayın.
Brawl Stars, Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Ha, bu arada arkadaşlar bir saniye. Bir saniye şöyle ben buradan bir çıkayım. E, abone olup like attınız mı? Abone olup like attınız mı? Bastın o aboneyi, like'ı. Bildirimleri de açtın. Videolarımdan haberdar da oldun. Ben yeniden giriyorum o zaman kanala. Ben yeniden giriyorum. Bakın çıkarım tekrar bak. Abone olmazsanız çıkarım. Neyse şurada kalmıştık.
Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Bunu da okutun arkadaşlar. Hepsini okutun hatta.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek.
Yani hepsini okutun.
Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Burada yarışma var. Bunun için ayrı bir video çekeceğim. Buradaki yarışma için.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Yoksa kod çalışmaz.
Ee, bunu buradaki yarışmadaki e, bütün şıkları size göstereceğim arkadaşlar.
Bu kodu tarayarak ücretsiz hediyeni alabilirsin ama unutma ki videoyu beğenip kanala abone olmazsan kod çalışmaz.
Haberiniz olsun.
Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Ee, bunda, bunlar arkadaşlar çoğunda emoji veriyor ama bazılarında soru falan soruyor.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Yoksa kod çalışmaz.
Onlara göre ödül veriyor.
Bu kodu tarayarak ücretsiz hediyeni alabilirsin ama unutma ki videoyu beğenip kanala abone olmazsan kod çalışmaz.
Bilmenize göre. Ee, bunu, bunu da okutun yani. Bunda emoji veriyordu büyük ihtimal, hatırlamıyorum. Ben hepsini aldım.
Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Bazıları çalışmıyor ama arkadaşlar.
Öncelikle Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Geçtim. Bunu okutun. Bunda güzel bir şey veriyordu herhalde hatırladığım kadarıyla.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek.
Evet veriyordu.
Yoksa kod çalışmaz.
Bunu da okutun arkadaşlar. Hatta hepsini okutun yani.
Bu kodu tarayarak ücretsiz hediyeni alabilirsin ama unutma ki videoyu beğenip kanala abone olmazsan kod çalışmaz.
Videoyu durdurun. Yani hepsini okutun. Ama abone olup like atmayı da unutmayınız yani.
Brawl Stars Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Abone olup like atmazsanız yani çok üzülürüm yani bak. Ağlarım.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek.
Yani çok üzülürüm yani.
Yoksa kod çalışmaz.
Şöyle abone de olayım. Unutmuşum abone olmayı.
Bu kodu tarayarak ücretsiz hediye Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Helal olsun vallahi adama. Hemen yenisine geçtim arkadaşlar. Hepsini okutun böyle ya da kanalın adını alın.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Yoksa kod çalışmaz.
Bakın. Yani ama yani bakın yani gerçekten hediyeler veriyor.
Bu kodu tarayarak ücretsiz hediyeni alabilirsin ama unutma ki videoyu beğenip kanala abone olmazsan kod çalışmaz.
O yarışmayı da bir dahaki videoda göstereceğim.
Brawl Stars ücretsiz Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Geçiyorum buna. Ee, bunu geçiyorum arkadaşlar. Bunu sakınlıkla ama kesinlikle ama kesinlikle okutmayın.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Yoksa kod çalışmaz.
Farklı bir siteye geçiyor.
Bu kodu tarayarak ücretsiz hediyeni alabilirsin ama unutma ki videoyu beğenip Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Bunda bir şey vermiyor yani. O yüzden direkt bunu geçin. Ee, bunda ne veriyordu hatırlamıyorum.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Yoksa kod çalışmaz.
Ama bir şey veriyordur büyük ihtimal.
Bu kodu tarayarak ücretsiz hediyeni alabilirsin ama unutma ki Brawl Stars ücretsiz hediye veren Q R kod.
Hatırlamıyorum şu an ama veriyordur yani emoji falan. Geçtim. Bunlar çekiliş arkadaşlar. Ee, bunlar çekilişmiş büyük.
Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Yoksa kod çalışmaz.
Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Brawl Stars
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ama öncelikle size bir şey göstermek istiyorum kanalımın. Yani bakın bu endama bakın yani. Yani videolarımı izleyin, like atın. Şu başlangıç videom zaten. Bunları da izleyin yani. Bakın sekiz görüntüleme, görüntüleme yok falan. Beni çok kırıyorsunuz yani arkadaşlar. Çok kırıyorsunuz beni. Kırmayın, abone olun, like atın. Bildirimleri açın. Böyle mutlu olalım. Hepinize bay bay.